Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün SHİBA SWAP hakkında güncel gelişmeyi aktaracağım sizlere ve Shiba Coin'in teknik analiz kısmını yapacağım. Şimdi arkadaşlar SHİBA SWAP güvenilir mi? DeFi Safety tarafından bir araştırma yapılıyor. Belli bir kriterlerden geçiyor ve test aşamasında da %3'lük bir oran çıkıyor. Yani SHİBA SWAP güvenilir mi? Yani bu oran çok kötü bir oran çünkü arkadaşlar DeFi Safety tarafından yapılan araştırmalarda bir sitenin güvenilirliği için en az %70'lik bir oran yakalaması gerekiyor. Yani %3'lük bir oran çok kötü bir oran. Ve zaten DeFi Safety de bunu müthiş bir başarısızlık olarak adlandırıyor. İlk başta zaten SHİBA SWAP çok güzel bir rekor kırmıştı. 24 saat içerisinde 1 milyar dolar geçiyor aktarılan para. Tabii bunun nedenleri arasında mesela 7 Temmuz'da likidite sağlayıcılarına cezbedici bir kar imkanı veriyor. Aynı zamanda zaten Shiba Coin popüler coin, Elon Musk'ın paylaştığı bir coin. O yüzden de aktaran para bunun da nedenleri arasında. Şimdi arkadaşlar ben bunu müthiş bir başarısızlık olarak tanımlamışlar ama şimdi SHİBA SWAP yeni çıktı şu anda. Bir iki özellik açılmış durumda. Daha da geliştirileceğini düşünüyorum. Yani şu anda Shiba Swap'ta bir işlem yapmak mantıklı değil. Biraz daha geliştirilsin, güvenilirliği arttırılsın ve tüm özellikler ortaya çıksın. Öyle bir Shiba Swap'ta etkinlikler yaparız. Şimdi bir de SHİBA SWAP nedir, nasıl kullanılır hiç bilmiyorsanız arkadaşlar. Sağ üstte i butonunda anlattım arkadaşlar. Yani bir video var, oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu müthiş bir başarısızlık oldu ve SHİBA SWAP 22 kriterden sadece ikisinde başarılı olmuş arkadaşlar. Ve protokolün teknik kılavuzunda ise netlik, bilgilerin netliği konusunda %30'luk bir puan almış sadece. Ve değerlendirme yapan Rexite, yani yanlış okumuş olabilirim, onda da kusura bakmayın arkadaşlar. Shiba Swap'ın anonim ekimi ve şeffaflık belgeleme eksikliğine dikkat çekmiş. Zaten böyle bir tweet paylaştılar arkadaşlar. Ben Türkçe çevirisini yaptım Google'dan. SHİBA SWAP yani %3'lük bir skor aldı güvenilirlik kısmında ve şöyle bir benzetme yapmışlar. Ya paranızı buraya aktarmak kara deliğe aktarmak gibi bir şey demişler. Böyle bir benzetme yapmışlar. Şimdilik sıkıntı yok arkadaşlar. Güvenilirlik artsın. Öyle işlemler yaparız. Bir de şöyle bir haber var arkadaşlar. Libertex, yani Forex ticaret platformu olan Libertex Shiba Inu CFD'lerini platformuna ekliyor. Şimdi arkadaşlar kısaca özetleyeyim, CFD ne demek? Fark kontratı demek oluyor Türkçe çevirisi. Yani şöyle bir benzetme yapayım. Siz mesela 500 liradan bir gram altın alıyorsunuz. Mesela bir ay sonra bu gram altın 480'e düşüyor.
Oradaki 20 liralık zararı fark kontratı sözleşmesi yaptığınız için o aracı şirket 20 lirayı ödüyor. Yani siz zarara girmiyorsunuz. Aksine 520 liraya yükselirse eğer o 20 liralık kısmı da siz ödüyorsanız. Ya böyle bir anlaşma, fark kontratı eklenmiş Libertex platformuna ve Libertex kullanıcıları yani çok değerliymiş bunlar için. Çünkü Dogecoin'in potansiyel rakibine yakın ilgi gösteriliyormuş. Yani Shiba Coin'e en potansiyel rakip Shiba Coin'miş. Ve bazı analistlere göre Shiba Coin iki katına çıkma olasılığı varmış. Bir de Libertex sitesini de merak ediyorsanız, buraya yatırım yapmak istiyorsanız libertex.com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada trading kısmı var. Şuradan kriptoya tıklıyorsunuz. Bakın şura açılsın. Gelsin. Heh, geldi. Şuradan en alta iniyorsunuz. Bakın burada Shiba Coin zaten çıkıyor burada. Buradan da satın ala basıyorsunuz. İlk burada kayıtlan olmanız gerekiyor. Buradan satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Shiba Coin'in de teknik analiz kısmına gelirsek saatlikte Stokastik RSI dip yapmış şu anda. Bakın tam nerede yapmış ona da bakalım. Şurada saat 3'te yani yeni dibini de yapmış ve bir geri dönüş yapmış. Bakın Bollinger ve TD9'a da bakarsak saatlikte arkadaşlar, saatlikte inceliyorum bu arada. TD9 kırmızı 9 yakmış. Aslında bu dönüş sinyali. Bollinger'ın da alt bandındayız. Ya bir miktar dönmemiz gerekiyor şu anda arkadaşlar. En az bir 793'e kadar, ardından da 806 bölgesine kadar ilerlememiz gerekiyor. Tabi bu kısa vade olarak biraz daha uzunluğunu incelersek, 4 saatlik olarak da incelersek Stokastik RSI dönmüş arkadaşlar. Yukarıya kadar gidecek yani en az. Bakın şurada mesela dönmüş. Aynı şunun gibi olacak bakın. Bir şu en tepeye kadar çıkması gerekiyor. Aslında arkadaşlar yani şu kırmızı 3'ün kapatmaması gerekiyor. Kırmızı 3 sayarsa kırmızı 9'a kadar sayabilir. O yüzden bunun yeşil 1 yakmasını bekleyin. Şimdilik bir işlem gerekmiyor. Ve ardına hedefleri 808 ve 871 bölgeleri olabilir. Ve şunu da göstereyim arkadaşlar. Şu an düşen trendde Shiba Coin. Shiba Coin'de artık bir yükseliş olması için yani hep buraya çarpıp düşüyor mesela, çarpıp düşüyor, çarpıp düşüyor. Artık yükselişe geçmesi için de bu düşen trendin kırılıp yani 4 saatlik mum kapatılıp artık kademeli yükselişe başlaması gerekiyor. Yani burada böyle bir düşüş olduğu için mesela hep böyle vurduğu için artık Shiba Coin'de bura kırılırsa da böyle bir yükselişe devam edecek yani bu kırıldığında. Bura ne zaman kırılırsa yükselişe geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden bu kırılımın beklemesi şart. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.